Dünyayı seninle yaşıt mı sandın? İnsanoğlu dünya eskidir eski. Tarihi kendinle koşut mu sandın? Hayatın kısa bir ezgidir ezgi. Hayatın kısa bir ezgidir ezgi. Zarar verme, her şey eskiye döner. İklimin ateşi bir anda söner. Tabiat sunarsa aşk ile sunar. İhtiyacın olan sevgidir sevgi. İhtiyacın olan sevgidir sevgi. Yeşilden ıradın, susadın kana. Hayvanlar zevki için kıymıyor cana. Hasret kaldı gözler ilme irfana. En güçlü silahın bilgidir bilgi. En güçlü silahın bilgidir bilgi. Şahan kulum gel de nefsine kanma. Dünya etrafında dönüyor sanma. Bir kum tanesisin can kumsalında. Asıl olan bu kutsal döngüdür döngü. Asıl olan bu kutsal döngüdür döngü.